Geldiler. Kız bacım gel gel, oy oy kurban oldum gel.
Biz geldik. Oy oy oy.
Oy bacım.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Hoş bulduk enişte, hoş bulduk. Yağız'ı da evlendiriyoruz. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ay sorma bacım, çok şükür.
Ay çok şükür.
Mirza Yağız'dan da hızlı çıkmış. Evlendi diye duyduk.
Ya sorma enişte sorma. Evlenmez olaydı.
Ya Nermin bir şeyler anlattı. Bu fırsatçı paragöz kızlardan kurtulmak kolay değildir. Çok iyi bilirim. Biz zor kurtulduk.
Doğru diyorsun enişteciğim, doğru doğru. Vallahi ben de kurtulmak için elimden ne geliyorsa yapıyorum.
İnşallah Firdevs, inşallah. Yeğenimin yanında ona layık bir eş görmek isteriz.
İnşallah enişteciğim. İnşallah o günleri de göreceğiz.
Aman ne oluyorsunuz, bir durun, bir içeri geçin, haydi ayaküstü konulaşacak şeyler değiller, haydi.
Hadi buyurun, buyurun.
Ay bacım elbisen de güzelmiş.
Yağız'cığım, yakışıklı yeğenim benim. Hayırlı uğurlu olsun maşallah sana. Tebrik ederim.
Sağ ol teyzem. Mirza yok mu?
Ya Mirza'yı biliyorsun işte, işkoliktir. O gelemedi ama çok selamı var. Tebrik ediyor seni.
Sağ olsun. E Fırat?
Fırat geliyor yolda şimdi.
Saadet ablam niye gelmedi?
Saadet Hanım malum. Şimdi gelin hanımla birlikte. Leyla'nın kardeşi bugün ameliyat oluyor ya, onun yanında. Ama size çok çok selamı var. Hediyesini de yolladı.
Sağ olsun, sağ olsun.
Oy oy oy, gelin hanım da geldi. Maşallah sana.
Gel kızım gel. Firdevs teyze.
Maşallah sana, maşallah.
Firdevs teyzeciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Melek.
Bu da gelinimiz Gülsüm.
Memnun oldum canım, bana Gül diyebilirsin.
Çok memnun oldum Gül, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Dur şöyle bir bakayım senin gelinliğine.
Gel.
Kız Nermin, bu kız sana hiç benzemiyor. Enişteme de benzemiyor.
Biri duyacak, bir sus bacım ya.
Ya ne diyeceğim Nermin'cim? Hadi şöyle bir fotoğrafınızı alayım ben sizin damat. Hadi. Oh, Adnan Bey. Gelin hadi bir fotoğrafınızı alayım. Yaklaşın Firdevs'cim. Ay çok güzel, harika. Ay bir de hadi selfie yapayım ben de geleyim şöyle. Biraz. <laughs>
Buyurun. Hoş geldiniz. Birazdan başlarız. Şöyle geç.
Hoş geldin kardeşim. Ne haber, nasılsın, iyi misin?
İyiyim kuzen. Ben sormuyorum. Gördüğüm kadarıyla iyisin. Hayırlı olsun.
Eyvallah. Ankara'ya geldiğinizden beri hiç uğrayamadım. Kusura bakma. Malum, telaş içindeyiz.
Biliyorum oğlum, telaşım var. Ama bundan sonra sık sık görüşeceğiz.
Görüşeceğiz. Sen keyfine bak. Ben de şu nikah memuruna bakayım.
Çok güzel olmuşsun. Kız Nermin, nikah memuru geldi de davetliler falan yok. Nerede bu millet ha?
Önce bir nikah kıyalım, bir çıksın aradan da. Ondan sonra Abant'ta ailemize layık şaşalı bir düğün yaparız dedi Adnan. Bir nikah çıkaralım arada.
İyi iyi, kurtları dökeriz, iyi olur.
Ben de bir nikah memuruna bakayım.
Nihayet gelebildin. Abin nerede?
Anneciğim oğlunu bilmiyor musun? Hala gelecek diye umudun mu var?
Ama ne bileyim, belki gelir diye düşündüm işte.
Bitse de gelmez. Abim düğünden de nikahtan da hoşlanmaz. Bilmiyor musun?
O da doğru ya.
Anne.
Ne oldu Gül?
Bu nasıl gelin böyle ya? Şunun gözlerine bir baksana. Felfecir okuyor resmen. Şeytan gibi bakıyor.
Nermin'cim gel gel birlikte de böyle bir selfie yapalım.
Gülsüm sen de kimseyi beğenmiyorsun ha.
Oğlum, kız haklı. Kızda bir tuhaflık var. Baksana bakışlara, tavırlara, edalara bak.
Aslında haklısınız. Benim de gözüm pek tutmadı.
Ay kurban oldum.
Canım annem.
Ama teyzem gelinini seviyor.
Nasıl sevmesin, nasıl sevmesin kendi öz kızı.
Anlamadım.
Gelini oldu ya, tabii öz kızı gibi sever artık bundan sonra.
Ay anneciğim, ben çok heyecanlıyım.
Sakin ol yavrum. Çok güzel oldun maşallah. Her şey de çok güzel olacak. Hele şu nikahı bir kıyalım çıksın aradan da.
Ay hadi inşallah. Ben nikahtan önce bir gideyim de saçıma başıma bakayım, bir dağılmış mı?
Laz, hazır mısın oğlum?
Birazdan hazır olacağım baba.